Merhaba arkadaşlar.
Evet.
Biz arkadaşımıza yardım ediyoruz. Bu dövme biber, kuru biber. Önce bunu temizledik. Kuruttuk. Kışın suyda haşlıyorum. Kısıra patatesli köftelere koyuyorum. Dövmelere koyuyorum. Ve dövüp kahvaltının yanından cevizle yapıyorum. Bu biber böyle kalıyor. Bu biberin yarısını kalktım tertemiz 2-3 ağız yıkadım. Tekrar kuruttum. Toz biber yaptım.
Evet, bakın.
Toz biberimiz de bu arkadaşlar.
Evet, bakın arkadaşlar, el yapımı, biz her şeyi kendimiz yapıyoruz. Bakın.
Ne alırsam alayım dışarıda ama toz biberimi almam.
Evet, bakın canlar.
Evet. Bu geçen senenin biberi.
Evet.
Onun için bize açmaya kıymadım, dökülmesin diye.
Evet. Biz bunu paketlemişiz diye arkadaşlar bunu açmadık. Nasıl olsa bunu da kendimiz yapmışık. Yani aynı zaten. Aynı olduğu için canlar sizlere göstermek istedik. Bakın. Nasıl güzel rengi ve tadı da çok muhteşemdir arkadaşlar.
Hafif zeytinyağı koyuyoruz. Biraz tuz koyuyoruz.
Evet.
Ondan sonra güneşte çekip kurutuyoruz.
Evet. Evet. Arkadaşlar bunu biz şu an arkadaşım biz kısır videosu çekmiştim ben.
Evet.
İç videosu çekmiştim. Arkadaş işte böyle biberle yaptık o kısırı ve rengini gördünüz. Tadı da muhteşemdi. O yüzden böyle yapıyoruz. Mesela biberimizi böyle temizleyip kurutuyoruz. Yani yıkayıp temizleyip kurutuyoruz böyle. Bunu poşetlerde kaldırıyoruz. Bu haliyle kaldırıyoruz. Kışın mesela keşkek yaptığımız zaman dövme deriz biz. Dövmelerimize böyle koyuyoruz. Ondan sonracığıma mesela ıslatıp havanda veya makinede, robotta çekip cevizle cevizli biber yapıyoruz. Kısırlarda kullanıyoruz.
Haşlayıp,
Haşlayıp, yani haşlayıp, yani hafif ıslatıp haşlayıp derken ılık suyda.
Hayır, haşlıyorum, pişiyor.
Evet. Öyle şey yapıyoruz. İşte dediğimiz gibi biraz yarısını kaldırmış arkadaş, yarısını da böyle toz biber çektirdi. Ve toz biberimizin içerisine arkadaşlar bu hale geldikten sonra mesela öyleyken böyleyken bu hale geldikten sonra bunu biz bunun içerisine biraz zeytinyağı koyuyoruz.
Yani hafif, şöyle hafif bir nemlendirecek kadar zeytinyağı koyuyoruz. Onu güzelce karıştırıyoruz. Hatta biraz da tuz mu?
Tuz ben koyuyorum.
Evet.
Evet.
Çok az bir şey de tuz koyuyoruz. Onu güzelce ovalıyoruz arkadaşlar. Bunu güneşte bir gün veya yani bir gün havaya göre bir günde olabilir, 2-3 günde olabilir. Havanın durumuna göre onu güneşlendiriyoruz. Güneşlendiriyoruz arkadaşlar. Ondan sonra böyle poşetleyip veya kavanozlara koyup yemeklerimizde, kahvaltımızda kullanıyoruz. Bizim de böyle işte canlar. Bu da Hatay'a özgü, yine size söyleyeyim. Yani biz Hatay'da hep böyle yapıyoruz. Beğendiyseniz arkadaşlar beğenilerinizi, yorumlarınızı, videomu sonuna kadar izlemenizi istiyorum. Sizleri Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın diyorum canlar.